Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Bambaşka biri isimli Fox TV dizisinin ikinci bölümü retik sonuçlarını görenler fazlasıyla şaşırdı. Dizi tüm izleyiciler kategorisinde ikinciliği elde etti. İlk bölümünde beklenen düşük gelen retikler oranında fena sayılmamıştı. Başlangıç olarak ilk bölüm retiklerinden sonra sosyal medyada özellikle Hande Erçil'e yönelik olarak yoğun bir eleştiri başladı. Burak Deniz ilə Hande Erçel partnerliyini bəyənənlər çox olsa da, bəzi izləyicilər isə qadın baş rollu olaraq Erçel'in rolunu haqqını verəmədiyini yanıtladı.